Merhaba Fatih Bey. yedi bin dört yüz altmış dört sayılı Konutların Turizm Amaçlı Kiralanmasına ve Bazı Kanunlarda Değişiklik Yapılmasına Dair Kanun resmi gazetede yayımlandı. Bu kanunla neler değişecek?
Merhaba. Evet, yedi bin dört yüz altmış dört sayılı kanunla önemli değişikliklere gidildi. Artık konutların yüz gün ve altı süreyle turizm amaçlı kiralanabilmesi için Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan izin alınması gerekecek. Bu izin süreci konut sahiplerinin belirli standartlara uymasını ve tüm kat maliklerinin oy birliğiyle izin vermesini gerektirecek. Ayrıca artık turizm amaçlı kiralanmış konutlarda alt kiralama yasaklanmış durumda. Yani bir konut sahibi tarafından turizm amaçlı kiralanmış bir konut başka bir kişiye kiralanamayacak.
İki gün önce Tiny House yönetmeliği de çıkmıştı. Bu yönetmelikte neler değişti?
Turizm tesislerinin niteliklerine ilişkin yönetmelik değişti. Değişiklikle mobil ev kavramı ilk defa yönetmeliğe girmiş oldu ve mobil evlerle ilgili şartlar belirlendi. Mobil ev başına en az iki yüz elli metrekarelik bir alan olacak. Tesis alanı çit duvar, yeşillik gibi düzenlemeleri çevreden tecrit edilerek aydınlatılacak. Mobil evlerin tamamının tescil belgesinin mal sahibi veya belge sahibi ya da işletmeci adına düzenlenmiş olması gerekecek. Konaklama birimlerinin hareket kabiliyetini ortadan kaldırıcı düzenleme yapılamayacak. Turizm işletmesi belgesi başvurusunda tescil belgesi ibraz edilecek. Başvuru tarihi itibarıyla geçerli teknik muayene bulunması zorunlu olacak. Muayene belgesi bakanlığa ibraz edilecek ve bunun gibi diğer şartlar getirildi.
Peki, bu değişiklikler turizm açısından ne ifade ediyor? Turizm yatırımcısı ne yapmalı?
Turizm sürekli istihdam yaratan bir sektördür. Ekonomimizin en önemli lokomotiflerinden biri olup ürettiği katma değer çok yüksektir. Son yıllarda dünyada ve ülkemizde mass turizm yerine alternatif konaklama arayışları sonucunda ikincil konutlar kısa süreli kiralamalar yapılmak suretiyle turistik konuta yönelmeye başlamış. Ayrıca mobil ev veya tiny house akımı da turizm sektöründe yeni bir alt kol haline gelmiştir. Bu açıdan konutların ve tiny house'ların turizm amaçlı kiralanmasına ilişkin düzenleme şarttı. Turizm yatırımcılarımız güncel mevzuat değişikliklerini takip etmeli. Doğru karar ve tercihlerle yatırım yapmalı.